Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox ee, Roblox son, daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Evet, şimdi girelim oyuna. Heh. Şimdi benim oyuncu adım Uwe Heriu. Yani salladım öyle. Evet. Şu arkadaşlar oynayacağımız oyun. Daireden son çıkan oynayacağız Roblox'ta. Evet, girelim şimdi. Evet. Evet, girelim. otuz sekiz saniye var daha. Dur, müziği kısalım. Heh, tamam. Şu an başlayacağız. Ama çok az kişi var. Birazcık da aha. Yükseldi. Tamam. Şimdi ee, bekliyoruz böyle şey olmasını. Biri bir şey yazmış. Ha, Türk bunlar. Neyse. Bir şey gerek yok. Aa, kırk iki kişi var. Neyse. Bakalım. Evet, başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Ee, şu anda birazdan başlayacak şimdi. Şu an dairenin içindeyiz. Çıkarsak kaybederiz ama bizi çıkartmaya çalışan ve canımızı götüren birkaç engel var. Bir de daire zamanla küçülüyor. O yüzden. Şimdi dört, üç, iki, bir. Evet, başladı. Heh. Tamam. Başladı şu an oyun. Da bir engel gelmesi lazım. Uzaya sığmak. Ama yes, sığdım. Aa, biri öldü. Neyse. Daire küçülüyor arkadaşlar şu an. Şu üstte yazıyor. Aa, bakın küçülüyor. Tam çizgide kalırsak bir şey olmuyor. O yüzden hiçbir şey olmuyor şu an. Ama canım şu an az biraz. Ay, çok da az değil. Aha, hamburger yiyelim. Tamam, bir şey. Biri benim canımı mı götürüyor? Bir zombi. Galiba. Neyse. Gökyüzünden üç düşman mı? Ee, ha, bize doğru düşmedi. Bowling. Aha. Toplar bize gelmemesi lazım. Canımızı götürüyor. Heh.
Evet. Şu an bir şey olmadı. Aha, platform diyor. Ha, tamam bir şey. Aa, ne? Ha. Yani meteorlar yağıyor. Şu an. Hmm, boş ver, zıplamaya gerek yok. Kasırga, aha. Ay, iyi ki oraya çıkmamışım. İki rastgele oyuncu konumunu değiştirdi. Biz yokuz. Evet şu an. Evet şu an. Ha, en tepe. En tepeye çıkalım. Heh. Çık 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 çık. Aha, ölenler var. Aha, biri, biri benim canımı götürdü. Blow the Kim oldu? Ha, biz almamışız. Bize zaten hiç gelmiyor ki arkadaşlar. Genelde bir, bir kere bir hızlanma geldi. Evet, şu an devam ediyoruz güzelce. Şu an hiçbir sıkıntı olmadı. Aha, biri zıplayamazsın aldı. Çok iyi. Uçma var. Ha. Tamam şu an. Aha. Üzerime düştü. Aa, bunlar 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 direkt can götürüyor muydu bilmiyorum ama bir bakalım. Kedici. Aa, zombi var, zombi var. Kaçın kaçın. Zombi var. Zombilerden kaça, kaçmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle daha Roblox daha çok Roblox videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Eğer ki abone olup like atarsanız zaten bununla, bu Roblox'la ilgili bir sürü video gelecek arkadaşlar. Evet. Hatta eğer ki ee, bu videoya bin like, beş bin like gelip de e, yüz abone ol yüz abone olursak e, bir sonraki videoda Roblox'ta ücretsiz bir şekilde Robux nasıl kazanırız o videosu çekil. Öyle bir video çekeceğim. Ha, tren oradaymış. Yürü abi. Geçtim mi? Aha, biri küçülecek. İnşallah biz küçülürüz. Ya. Küçülünce arkadaşlar hızlanıyoruz çünkü o yüzden o özelliğini seviyorum. Aha, bir tren daha geliyor. Yoldan çekelim. Aha.
Aa, ne oldu? Ha, tren devrildi. İki rastgele şimdi konum değiştirecek. Evet, şu an. Şu an bize bir sıkıntı gelmedi. Aha, bir blender. Aha. Şimdi yandık işte. Yok, bu can götürmüyor arkadaşlar ama bizi dairenin dışına itiyor. O yüzden zıplamamız lazım. Dairenin dışına çıkarsak biliyorsunuz ki canımız azalmaya başlıyor. Aha. Aha, zıplamadım. Gökten bir bomba nereye düşecek? Oh. Oh, patlayanlar oldu. Aha, zombi spawnlanacak şimdi. Neresi? Aha. Yakınımıza spawnlandı. Dikkatli olalım. Arkadaşlar, eğer ki yüz abone olup da bu videoya beş bin like gelirse e, bir sonraki videoda Roblox'ta hiç para yatırmadan nasıl e, Robux, Robux kazanırsınız ondan bahsedeceğim. Aha, bir şey aldık. Arkadaşlar. Pampanaro kontrolden çıktı. Biz zıplayarak kurtuluruz bu olaydan. Ha, zıplama aldık. Tamam. Yani arkadaşlar demek istediğim şu. Aha. Aa, bize geldi her şey. Şansa bak. Tavayla ne yapacağız şimdi? Bu bende mi? Yani arkadaşlar demek istediğim şu, bir sonraki video eğer yüz abone olup da beş bin like gelirse ee, hiç böyle hani para yatırıyoruz ya Robux almak için, hiç para yatırmadan Robux ücretsiz bir şekilde Robux'u alacaksınız. Hatta hiç Google'a falan da girmeden direkt oyun oynayarak alacağız. Ama tabii Roblox oyunu değil. Neyse. Ama eğer ki gelmezse gösteremem tabii ki. Neyse. Zıplama hala bitmedi ya. Aha, bitti. Lava spawning. Spawner. Aha. Yastık savaşı. Evet, ben bunu seviyorum. Heh, yastık. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Gel gel. Daha bir hamburger yiyelim. Aa, biri biri şu an zombi mi olacak? Yok. Evet, lazer diyor. Aa, biri öldü. Son on beş kişi kaldı.
Evet, bir kişi, iki kişi konumunu değiştirdi. Aha, zemin buza dönüşecek şimdi. Evet, buza dönüştü. Daha doğrusu kara dönüştü. Evet, şu an. Evet, Spiners falan. Ya bunlar da, bunlara gelmeden zaten hiç yormamıza gerek yok. Zıplama falan. Aha, dikkat et diyor. He, tamam, gitti o. Tam çizgide kalalım en azından. Aha. El ne o? Bir dakika. Sadece bir kişi alacak diyor. Step in the fire. Çemberin ortasına bir çivi. Çiviye. Aha. Ana. Ana, çiviye yaklaştılar. Ana, bu da yaklaştı. Ne oluyor? on kişi kaldı. Ana. Bak, şu ele yaklaşırsak e, en yakın olanı alıyor. Aha, al işte ya. Bak, aldı onu. Ben de dün yaşadım bu olayı oynarken, video çekmiyordum YouTube'a. Beni buraya doğru götürdü. Aynı tarafa doğru. Sonra bıraktı beni, öldürdüler zaten. Heh. Gökten yağmur. Bir tsunami. Tsunami olsun. Aha, Blow Deer. Yok, biz almadık. Tamam. Bak, toplar kafa. Ya zombi spamlanacak. Nerede spamlandı o? Daire şu anda küçük değil yani. Güzel bu. Aha, uzaylı istilası. İşte bu çok kötü arkadaşlar. Bundan kaçmamız gerekiyor. E, aha bak, daire küçülüyor. Daire küçülüyor. Yanımızı şuradan görüyoruz arkadaşlar. Ee, nerede? Heh, tamam, işte şu yeşil olan can. Daire küçülüyor işte. Lazer üstünden atla. Lazer mi var? Aha, varmış. Ah be, zıplamadım. Tamam. Ha, hayır hayır hayır, geçtim geçtim. Tamam, buraya zıpladık. Şimdi kesin bak, bunlardan çok kolay geçmiş olduk. Canımız da doluyor. Hepsi ne kadar? Ana, altı kişi kaldı. Genelde ölenlerin hepsi daireden ayrılanlar. Aha, clown. Bu zombi. Buna dikkat edeceğiz.
Yok, zombi o, evet zombi. Buna da binersek. Aha, bana ne oldu? Tsunami. Tsunami mi? Kaçın. Kaç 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 kaç. Tamam. Tsunami, Tsunami'den çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bekleyelim şöyle. Tsunami çünkü can götürüyor. Ana bana hiç şey denk gelmiyor bir şey dedim. üç bu bu oyunda üç tane şey denk geldi bana. Ana kırk üç kişi şey yazmış, bu ne? Daha doğrusu bu genelde yükselen su. Aha, zirve var şimdi. Hızlıca zirveye çıkmalıyız. Allah, öleceğiz. Hayır. Hayır. Ben kaldım. Dur. Heh. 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 Yürü yürü. Hızlan biraz. Hayır. Oh. Ay bir anda. İnşallah ben dev olmam. Al işte ben oldum ya. Arkadaşlar dev olmak çok zor ama. Bu ne? Of. Ya dört şey bana denk geldi. Bana hiç gelmez normalde. Of. Aha. Ana Dwayne Johnson. Aha, dairenin dışına çıkmayalım. Bu ne yapıyor bize? Ne yapacak? Hiçbir şey yapmıyor ki, böylesine dolanıyor. Aha, daire küçülüyor. Hı. Ana daire küçücük. Ana daireden ayrıldı. Aha, ölecek. Öldü. <laughs> Dört kişi kaldı şu an. Arkadaşlar kasırga. Nerede o? Aha, kaç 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 kaç. Kasırga. Şuradan kaçalım da. Oh, tamam kaçtım. Aha Doğu Doğu aldı onu. Kasırga bir oyuncuyu aldı şu an ama. Ha tamam bitti. Ha koş. Koş. E, ben böyle zı zıplayarak en kolay yol. Aha, kaçın kaçın kaçın. Ay bir an dibimde doğdu. Evet. Aha dönüyor bunlar. Bunlar şu an dönüyor. Canımızı götürüyor mu? Aha. Can götürmüyor. Sadece şey yapıyor. He. Bizi doğru. Ya bu engeller bizi dışarıya çıkartmaya çalışıyor. Bazıları da canımızı alıyor. Evet, gökten yağmur yağacak diyor. Top.
Aha. Biri Donut. Aha, Snail. Evet, şimdi bu bizi öldürmeye çalışacak. Tek atıyor. Ya daire küçülüyor işte. Çok da zorlanmamız için. Aa, bu ne? Küçücük bir şey oldu. Daire. Çok yavaş ama. Snail de çok yavaş arkadaşlar. Evet, şu an. Vallahi aha. Clown ne? Aha. Oyun üçte susuyor. Biri akıttı. Aha, orada bir şey var. Aa, buna basarsak rastgele bir yerde. Aha. Ana şansıma bak. Zemin lava dönüşüyordu arkadaşlar. Tam üstümde bu platformda oldu. Hiç zıplamama gerek kalmadı. Evet, şu an kim düştü? Hiç kimse. Aha, biri öldü. Ana son iki kişi. Arkadaşlar, bunu ben kazanmalıyım. Hayır. Bunu ben kazanmalıyım. Ana. Parkur mu bu? Ne bu? Hayır, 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 burası. Tam en kolay yol zıplayarak. Al işte, daire küçülüyor ya. Arkadaşlar, daire küçülüyor. Küçücük bir şey oldu zaten. Daha ne kadar küçülecek? yirmi token. Sadece bir kişi alacak. İnşallah beni almaz. Yani bu da daireden ayrılsa. Aha, arz. Tsunami. Aha, şimdi zirve. Zirve değil daha doğrusu. Aha, çıktım. Tamam, ben rahatım da bu. Aa, buna da su gelmeyecek. Biriniz ölsün. Yes be, ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben kazandım. Ueheriyu kazandı. Benim oyuncu adım Ueheriyu. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Evet. Lobiye geri ışınlanıyoruz. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya beş bin like gelip e, yüz bu, bu hafta içerisinde de yüz abone olursak e, Roblox'ta hiç para yatırmadan, yani hiç para yatırmadan e, nasıl ücretsiz bir şekilde Robux nasıl kazanırsınız onu göstereceğim. Google'dan indirme falan tabii ki de yok. Böyle bildiğim bir oyunla sadece onunla Robux kazanacağız. Neyse arkadaşlar, hadi bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.